Evet, herkese merhabalar. Bugünkü kitabımız Yeni Dünya Gerçekleri, yazarımız Aysel Açıkalın. Ee, yazarın ilk kitabı iki bin on dokuz yılında yayımlanmış, e, ve bilgi içerikli bir kitap. Yani kitabı okuduğunuz ilk andan son ana kadar içinde gerçekten çok kıymetli, üstüne düşünülmüş, araştırılmış, e, önemli bilgiler var. E, bu gerçekten okunması, e, özellikle şu çağda ve şu zamanda okunması gereken olayların perde arkasında bize anlatan, geçmişten bugüne kadar aslında yaşanılan olayların gerçek yüzünü bize tüm böyle samimiyeti ve açık yürekliliğiyle korkmadan cesurca yazdığı ve yayınladığı bir e, kitap yazarın. E, okuyunca gerçekten e, hem okuduğum bilgiler hem de okuduğunuz bilgilerin size altının böyle doldurularak verilmesi sizi etkiliyor. E, bu anlamda güzel bir eser. Şimdi biraz e, kitabın içeriğinden bahsedeyim size. Şimdi kitapta e, aslında evet gerçekten iletişim çağında olduğumuz teknoloji, televizyon, filmler, sosyal medya çok yoğun bir şekilde kullanıyoruz. Ve yo-, e, sosyal medyayı da kullandığımız zaman aldığımız tüm bilgiler, bize aktarılan reklamlar, içerikler, filmler, gösterimlerin hepsinin aslında, e, bizim algılarımızı değiştirmeye yönelik olduğunu, yani insanlar hayatlarında seçim yaparlar ve bu seçimleri yaparken de mutlaka bir şeylerden etkileniriz. Ya gördüklerimizden, ya tattıklarımızdan, ya kokladıklarımızdan ya da çevresel faktörlerden etkileniriz. İşte tam da sosyal medya bunu bildiği için ve yani internet, sosyal medya, televizyonlar, reklamlar, tüm bunları bildikleri için aslında bizi bilinçli olarak algılarımızı yönetip, e, bizim seçimlerimizi, bizim kararlarımızı yönlendiriyorlar. Kitapta bundan, e, çokça değinilmiş, altı da doldurulmuş, bunların nasıl yapıldığına değinilmiş ve anlatılmış bize. Bunun bazı teknikleri var. E, şimdi mesela e, biz bir, e, televizyonda filmler izliyoruz. Ve filmlerde aslında, e, yirmi beş kare diye belki duyma, duymuşsunuz, yirmi beşinci kare diye bir teknik var. Ve aslında o gördüğümüz ekran yirmi beş tane eşit kareye bö-, bölünüyor, bölünüyor. Ve o yirmi beş karenin her birinde, e, işte bize gösterilen ekrandan biz o gösteriyi izliyoruz. Ama onun tam da yirmi dördüncü kare dedikleri sadece bir karesinde aslında bizim gözle görmediğimiz, algılamadığımız kutucuğa bir tane içerik yerleştiriyorlar. Ve bu içerik aslında bizim bilinçaltımızda direkt aldığımız, aslında baktığımız zaman fark etmediğimiz, bize bilinçaltımıza verilen bazı mesaj, mesajlar. Bunlara da süblimal mesaj deniliyor. Bunlar görüntü olarak da verilebiliyor ya da, e, sesler olarak da verilebiliyor. Mesela bir alışveriş merkezine gittiğimiz zaman, e, fonda arkadan işte biliyorsunuz müzikler çalıyor. İşte aslında şu anda alışveriş merkezinde mesela atıyorum L C Waikiki ya da Koton ya da işte bazı markalar kendi müziklerini, kendi radyolarını çalıyorlar. Aslında o müziklerin içinde bizim duymadığımız ama sadece duyduğumuz ya da algıladığımız kısmın altında bir de alfa boyunda olan, alfa dalga boyunda olan, e, Süblimal mesajlardan oluşan sesler var. Bunlar insan kulağı hani belirli e, e, hertz'teki sesleri duyabiliyor ve o sesleri algılamıyoruz. Altta kim bilir bize ne mesajlar veriliyor. İşte ne kadar alışveriş yapmanın iyi olduğu, bu dükkandan e, bir şey almadan çıkmamamız gerektiği. Çünkü diyoruz ki mesela alışveriş merkezine gidiyoruz, bir şeyler alıyoruz. Ay hiç aklımda yoktu, aslında param da yoktu, almayacaktım. Ama ben bunu nasıl aldım diyoruz. Eve geliyoruz, saçmaladım ya, işte ihtiyacım olmayan şeyleri almışız diyebiliyoruz. Ya da hepimiz biliyoruz böyle televizyonlarda ya da YouTube'da, TikTok'ta böyle çok saçma şeyler var. Ee, ama baktığınız zaman herkes diyor ki ya çok saçma, kim izliyor bunu, kim izliyor bunu, kim izliyor bunu diyoruz. Baktığımız zaman milyonlarca izleme rekoru kırmış ve yani ünlü oluyorlar. E sen izlemiyorsun, ben izlemiyorum. Kim izliyor bunları? Mutlaka izleyenler var. İşte o asıl izlemelerin altında yatan e, süblimal mesajlardan, onların nasıl aslında bize izlettirildiğinden, televizyonun karşısına geçtiğimiz zaman izlediklerimizden, seyrettiklerimizden ya da duyduklarımızdan nasıl etkilendiğimizi, bilinçaltımızı nasıl yönlendirdiklerini detaylı bir şekilde anlatılmış kitapta. Ee, yani aslında bizim algımızın ne kadar önemli olduğunu, bir şeyi algılarken farkındalığımızın artması gerektiğini, her şeyi izlemememiz gerektiğini, İnsanlar şuna değinilmiş mesela, insanlar korkuyla ve dehşetle ve ölüm korkusu. Bir insanı yönetmenizin e, ya da e, bilinçaltını ele geçirmenin yolu o insana korku vermektir. İnsanlara korku verici şey, mesela biliyorsunuz çocuklara bir sürü bilgisayar oyunları oynattırılıyor ve hepsi ölümlü, vurdulu, kırdılı, atlamalı, hoplamalı. Çocuklar onları büyüyerek, e, oynayarak büyüyen bir nesil var şu anda. Ve aslında asıl amacın insanları gerçekten aptallaştırmak olduğu, insanları resmen bir canavara dönüştüren, bir sürü işte katiller yetiştiren aslında televizyondaki bizim izlediğimiz o hiç de farkında olmadığımız yirmi dördüncü karedeki o küçük mesajlar ya da bize aktarılan kokularla, radyo işte reklamlarıyla, M P üçlerle aslında bize dinletilen mesajlar olduğundan vurgulanmış ve onun için aslında seçimlerimize, dinlediklerimize, izlediklerimize dikkat etmemiz gerektiğini ve seçimlerimizden, izlediklerimizden sorumlu olduğumuzdan bahsediliyor. Ve tüm bunların altında yatan bir neden olduğundan bahsediliyor. Bunun nedeni ne? Peki hani neden bizim bilincimizi yönetiyorlar? Ya da neden bilinçaltımızı ele geçirip bize farklı şeyler aktarmaya çalışıyorların sebebi burada gösterilmiş. Sebebi de İlluminati adı verilen e, duymuşsunuzdur bir e, aslında cem, cemiyet, yani İlluminati denilen bir e, topluluk var. Ve bu İlluminati aslında aydınlanmak demek. Aydınlanmış insanların e, oluşturduğu, masonlardan oluşan bir topluluk. İşte Televizyonlarda görüyoruz, amblemleri var. Üçgenler, piramitler, gözler. Yani her üçgen olan ya da sivri olan e, köşeli e, işaretlerin olduğu. İşte Amerikan dolarının arkasında. Mesela e, işte yedi onlar için çok önemli. Hatta İsrail Devleti'nin e, amblemi yedi tane e, şeydir, şamdandır, altından olan. Ya da Amerika Birleşik Devletleri'ndeki özgürlük heykelindeki e, taçtaki yedi tane ışık. Yani yedi sayısı onlar için çok önemli e, ve onların belirli başlı böyle e, amblemleri, sloganları e, ve e, göstergeleri var. Tüm işte izlediğimiz kliplerde sanatçılar işte gözlerini bu şekilde kapatıyorlar ya da üçgenler görüyorsunuz, piramitler görüyorsunuz ya da bütün giysilerin üzerinde tek gözler. İşte bu küçük çizgi filmler vardı. Ee, neydi onların adı? Milyonlar mıydı? Böyle küçük küçük sadece tek göz mesela. İşte onların aslında e, neden olduğu, yani işte burada aslında çok şeyden bahsedilmiş, Deccal'den bahsedilmiş, Armageddon Savaşı'ndan bahsedilmiş, onlardan da değineceğim. Onların aslında hep bir sebebi olduğu ve algılarımızı yönettiği e, ve e, bu e, Illuminati'nin içinde de cumhurbaşkanları, politikacılar, e, siyasetçiler, sanatçılar ve her milletten e, ve her dinden e, mensup insanların olduğu e, bir topluluk olduğu, işte bunlara da mason deniliyor. E, bunların olduğu ve bunların aslında bir amacı olduğu ve bu amaca yönelik hareket ettikleri, aslında bilinçli olarak bunları yaptıklarından bahsediliyor. Peki bunların amacı ne? Yani Illuminati neden böyle bir şey yapıyor? Neden insanların bilinçaltını kullanarak onların fikirlerini, e, ideallerini e, ve düşüncelerini değiştirmek istiyorlar? Bunun da nedeni Illuminati'nin e, bin yedi yüz yetmiş altı yılında kurulmuş ilk kez. E, iki bine yakın bir üyesi varmış. Daha sonra bu üyeler dağılmışlar ve daha sonra e, güya ortadan yok olmuşlar ama hala günümüzde de olduğu düşünülen bir topluluk ve bunların tek amaçları, e, distopyalarda okuyoruz, hani görüyoruz. E, ön, zaten bunlar e, sanayi inkılabından sonra hepsi, her şey aslında bin yedi yüz yetmiş altı yılından sonra yayına. bin yedi yüz yetmiş altıya kadar hiçbir şey yok. bin yedi yüz yetmiş altı yılından sonra, yani e, bu sanayi inkılabından sonra bakıyorsunuz bir sürü icatlar çıkıyor. Yani elektrik yok, ortada ampul var. Yani elektrik olmadan sen ampulü nasıl icat edebiliyorsun? Hiç de kimse demiyor hani ampulü neden buldun? Yani mesela e, Illuminati'nin e, amblemi de ampul. Burada ondan da bahsediyor. E, işte aydınlanmanın olduğu, ampul olduğu e, ve e, yani icatların e, neden çıktığı, ne, nereden çıktığı, Illuminati'nin nelere hizmet ettiği, masonların e, bir amacının olduğunu, kimlerin mason olduğu, e, hepsine Bunlar tek tek anlatılmış ve evet, Illuminati'nin e, evet bir isteği ve bir amacı var ve bu amaç doğrultusunda hareket ediyor. Bunların amacı ise tek dünya, e, yani bir tek dünyada tek bir millet. Yani işte birçok ülke olmayacak, tek millet, tek devlet, tek din e, adı altında insanları yönetmek. Bunların da başına işte her ülkeden birer tane yöneticinin olduğu bir aslında yönetim şekli oluşturmak ve bunun da aslında İncil'e dayattırıyorlar. E, hepimiz duymuşuzdur işte kıyamet alametleri geliyor, bir Armageddon savaşı söyleniyor. Armageddon Savaşı ve Armageddon Savaşı'nın önemi ve neden bu Illuminati'nin bu kadar çok çalıştığı ve neden bu kadar aktif olduğundan bahsediliyor. E, şimdi Armageddon Savaşı e, Türkiye'de olacağına inanılıyor. Yani e, İncil'de yazan bilgilere göre Dicle ve Fırat arasında kalan Mezopotamya denen bölgede gerçekleşecek bu savaş. Ve e, Hristiyanlar e, Türkleri aslında e, düşman görüp kendilerini e, iyi görüp, yani iyilerle kötüler arasında bir savaş olacağına ve bu savaşı iyilerin kazanılacağına, artık dünyada bu savaştan sonra hiçbir tane savaşın olmayacağına inanılıyor. Ve e, amaçları da aslında bu Armageddon Savaşı'nı bir an önce çıkarmak. Neden bu savaşı bir an önce çıkarmak istiyorlar? Çünkü e, bu savaşı çıkardıkları zaman kendilerinin e, işte Hazreti İsa'nın tekrar dünyaya gelip e, Mesih olarak onları kurtaracaklarına ve kendilerinin de Mesih'in orduları olduğuna inandıkları için bu amaca hizmet ettiklerini, e, aslında Hristiyanların Yahudileri hiç sevmediğini, ancak e, kendilerini e, iyilerin tarafında olduğunu, e, Deccal'in ordusu olarak da Türkleri gördüklerini ve neden gördüklerini böyle detaylı şekilde anlatan e, bir kitap olmuş aslında. Yani aslında bunları tek tek okumanız gerekiyor gerçekten. Çünkü hani böyle e, roman gibi anlatılabilecek, öyle olmuş böyle olmuş ya da ana fikri bu diyebileceğimiz e, bir yapıt değil aslında. İçerisinde gerçekten detaylı bilgiler var. Bu bilgileri okuduğunuz zaman geçmişten bugüne kadar olayların nereden gelip nereye gittiğini, neden böyle olduğunu ve e, şu andaki resmi görebiliyorsunuz. Yani şu andaki resim ne? Bu resim aslında ne kadar zaman önce hazırlanmış ve bu resimden e, daha sonraki resimleri ve olayları tek tek bize gösteren, ispatlayan bir eser olmuş aslında. E, içinde e, Türklerin de, Türklerden de Illuminati'de olan e, insanlardan bahsediliyor. İşte Adnan Menderes zamanında Illuminati'nin ilk defa Türkiye'ye geldiğinden, bunu da işte Marshall boyaları sayesinde yaptıklarından, işte Adnan Menderes zamanında Türkiye'yi borçlandırdıklarından, Adnan Menderes'in işte birçok onlardan borç para alarak Türkiye için kullandığını ama daha sonra onlardan uzaklaştığını ve bu uzaklaştığı için de aslında cezalandırılarak idam edildiğini, daha sonra işte Turgut Özal'la bir anlaşma yapıldığında, Turgut, Öz, Turgut Özal'ın da E, bu yenilikleri e, ülkesi için kullandığı ama daha sonra e, onun da sisteme aykırı gelerek e, neden e, Illuminati'ye aykırı geldiğini ve başlarına neler gelmiş bunları tek tek anlatıldığı, tek tek anlatıldığı içerikler var içinde. Yani okumanız gerekiyor gerçekten çünkü olaylar birbirleriyle bağdaştırılmış. Ee, bunun içinde şu öneriliyor. Yani e, bizim aslında bu olayların arkasında yatan nedenin yüzyıllar önce hesaplandığını, Illuminati denen e, gerçekten korkunç bir gerçeğin olduğunu ve bu gerçekliğin hiç yılmadan nasıl düzenli ve teşkilatlı bir şekilde e, adım adım hiç yılmadan dakika boyunca, yani her dakikamızı gerçekten yönlendirdikleri ve yönlendirmeye çalıştıkları anlatılmış. Bunlar için de bizler ne yapmalıyız? Algılarımıza dikkat edeceğiz. Televizyondaki her şeyi izlemeyeceğiz, her gördüğümüze inanmayacağız, her şeyi okumayacağız ve gerçekten seçici olmamız gerektiğini, bunların öneminden bahsedilmiş. Ve kitapta e, istemenin önemine, gerçekten bir şeyi istersek hayatımızda e, gerçekten e, istemeye de ısrar edersek ve sabırlı olursak düşünce gücüyle e, bunları nasıl elde edebileceğimize, düşünce gücünün nasıl yönlendirilebildiğine, hatta bu teröristlere, teröre değinilmiş, bu e, düşünce gücüyle e, insanları nasıl yönlendirildiğini ve canlı bombaların nasıl olduğunu, e, terörizmin aslında nasıl ortaya çıktığını e, ve e, bir terör örgütü neden kurulur, neden çalışır, amaçları nedir, neden insanlar birdenbire bir canlı bomba olabilir? Bunları tek tek bu zihin ve düşünce gücüyle yönlendirilerek olunduğu bize anlatılmış. E, kitabı gerçekten okumanız gerekiyor çünkü o kadar çok yoğun bilgiler var ki. E, şimdi böyle hatırladıkça tek tek söylüyorum ama birbirine e, böyle yazarın bağlaması ve olaylı sıralaması da e, farklı. E, gerçekten güzel bir kitap. Ben okudum ve okuduktan sonra böyle çok yoğun e, bilgilere maruz kaldım. Güzeldi. İçinde bilmediğim böyle değişik bilgiler de vardı. Benim için e, güzel bir kitaptı. Hepinize e, tavsiye ederim. Dünya gerçeklerinin nedenini böyle açık yüreklilikle, samimiyetle anlatıldığı bir eser olmuş. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.